Herkese merhabalar. Yeni videomuzda bugün sizlerle Feng Shui ile ilgili birkaç gerekli bilgiyi paylaşmak istiyorum. Yine bana çok sorulan sorulardan ve biraz kafa karışıklığı olan konularla ilgili bir paylaşım yapmak istiyorum. Çünkü bu konunun iyi anlaşılması, yani hayatınızda nasıl kullanacaksınız, bu öğretiden nasıl faydalanacaksınız, onu öğrenmeniz sizin için çok çok faydalı olur. Çünkü çok fazla soru geliyor. Bazı insanlar merak ediyor ama biraz çekiniyor, nasıl kullanacağım, öyle mi olacak? İşte bazıları diyor ki ay yok şu anda evde tadilat yaptıramam ben diyor. Feng Shui yaptırmak istiyorum ama evde bir tadilata giremem diyor. İşte eşyalarımı değiştireceğiz hepsini diyor. Evimin düzeninden ben çok memnunum, şimdi evdeki düzeni değiştirmek istemiyorum diyenler var. Yani farklı farklı bana şeylerle dönüyor insanlar ama aslında bu düşündüğümüz gibi bir şey değil. Tabii ki bir tadilat yaptırmamız gerekmiyor. Tabii ki evdeki bütün eşyaların yerini değiştirmek gerekmiyor. Yani Feng Shui çok katmanlı bir öğreti aslında. Bunu kişisel olarak hayatımıza uygulayabiliriz. Eşyalarımızın düzenleyerek evde uygulayabiliriz. Birçok konuda kullanılıyor. Yani böyle nasıl diyebilirim size? Böyle kabuk soymak gibi düşünün. Böyle soydukça altından farklı bir şey çıkar. O yüzden çok farklı yerlerde uygulayabiliyoruz. Tabii ki evi tadilat yaparken de kullanabiliriz ama o bir tercih meselesi. Yani derseniz ki ben evimde bir tadilat yaptırmak istiyorum. Hazır bunu yapmışken Feng Shui'ye uygun şekilde yapmak istiyorum. O zaman öyle bir çalışma sizin için yapabiliyorum. Ama derseniz ki ben evimdeki her düzenden memnunum. Sadece evimdeki enerjileri düzenlemek istiyorum. Çok fazla değişiklik istemiyorum. O zaman ona göre daha küçük dokunuşlarla ama yine tamamen çalışacak, hani size faydalanabileceğiniz şekilde. Bu demek değil ki daha az etkisi olacak. Şimdi çok yıllar önce Feng Shui'ye evi sıfırdan yaparken başlanıyordu. O şekilde yaptığım danışmanlıklarım da var şu an çalıştığım. Yani ev bir arazi üzerine konulacakken yönünden başlayıp işte kim hangi odada uyuyacak, evin oturma odası nerede olacak, mutfağı nereye koyalım, havuzu nereye yapalım vesaire gibi bahçe düzenlemesine kadar yaptığımız çalışmalar da var. Ama şu an halihazırda çok fazla oturduğumuz ev var tabii ki. Yani artık her şey yapılmış, yeri belli, herkesin eşyası belli. Öyle evler var ki zaten bir tane mobilyayı bile hani hareket ettirebileceğiniz yer olmuyor bazen. Ama hepsinin bir çaresi var. Yani burada biz renkleri kullanıyoruz, sembolik olarak objeleri kullanıyoruz, tabloları kullanıyoruz. Çok küçük dokunuşlarla da çok büyük faydalar elde edebiliyoruz gerçekten. Yani o konuda yani bundan korkmayın. Öncelikle onu söyleyeyim. Feng Shui böyle tamamen her şeyi değiştireceksiniz, baştan sona yapacağız gibi bir şey değil. Ayrıca Feng Shui Sadece mekanlarda kullanılmıyor. Mesela Uzak Doğu'da polis teşkilatı bazı olayları çözmekte bile kullanıyor. Yani diyelim ki bir mekanda bir olay, işte bir suç işlendi. Oradaki olayı çözmek için de Feng Shui'de bizim Lo Shu dediğimiz bir kare vardır ve matematik hesaplamalarını onun üzerinden yaparız. Bu matematik hesaplamasını kullanarak bu kritik kriminal olayları çözmekte bile kullanıyorlar. Yani hayatın çok farklı yönlerinde olabiliyor aslında. Bunu sadece evlerde de değil. Mesela ben çok fazla yerle çalışıyorum, okullarla çalışıyorum, çok büyük fabrikalarla çalışıyorum, doktor muayenehaneleri, yani ev dışında birçok yerde de bundan faydalanabiliyoruz. Evimizde de Feng Shui'nin bize faydası ne? Yani evimize özen göstermek. Şöyle düşünün, bizim yani dilimizde de şöyle bir söz vardır, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur derler. Yani bu onun gibi bir şey. Biz evimize ne kadar özen gösteriyorsak, ne kadar oraya ilgileniyorsak, ne kadar enerjimizi veriyorsak orası canlı kalır. Dolayısıyla Feng Shui ile bizim de yaptığımız bu. Yani evimize özen göstererek, evimizdeki işte kırık dökük şeyleri atalım diyoruz, eskileri atarım diyoruz vesaire. Bu ne demek oluyor? Evimize bir bakım yapmış oluyoruz. Yani kişisel bakımımız gibi düşünün. Evimize de böyle bir bakım yaptığımız için evimizde bu enerjiler çalışıyorlar. Bazen konulara biz negatif tarafından da yaklaşabiliyoruz. Yani bir şeyi öğrendiğimiz zaman önce ondan korkma eğilimimiz oluyor bazen. Yani şimdi evimde kötü bir şey varsa, ay ya burada kötü bir şey varsa diye bazen de endişe yaratıyor. İşte eve geldiğinde acaba kötü ne bulacak bizim evimizde? Ay biz kesin bir şeyi yanlış yapmışızdır falan diyenler oluyor. Yani bilgiden korkmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Yani bu Feng Shui de olabilir, başka bir şey de olabilir. Öğrendiğiniz şeyi kendi faydanıza olacak şekilde uygulamaya çalışın. Yani ondan korkmak yerine onu kullanmak, onu pozitife çevirmek, iyisini düşünmek her zaman bize iyiyi getirir. Dolayısıyla Feng Shui'yi çok büyük bir hani şeyde uygulamak olmuyorsa bile küçük küçük şey, yani bazen bir bambu ile ilgili iyileştirme, mesela Instagram'da da paylaşıyorum küçük tipler size. Mesela diyorum ki bu ay işte evin merkezinde biraz sıkıntı var, işte 3 tane bambu koyun diyorum mesela. Ha, bu çok büyük bir şey değil, hepimizin evimize koyabileceğimiz bir şey ama gerçekten çok büyük etkileri olabiliyor. Yani işte ya da bu yılın başında demiştim ki ateş elementi çok az bu yıl. Biraz ateşe ihtiyacımız olacak. Evinizde kırmızı objeler bulundurun. Ara sıra şurada mum yakın. Burada ışık bulundurun vesaire gibi. Yani bazen çok küçük şeylerle de evimizde çok büyük etkiler yaratabiliyoruz. Dolayısıyla bunu ne kadar kullanırsak o kadar iyi. Ne kadar yapabiliyorsanız o kadar iyi. İlla ki baştan sona A'dan Z'ye olacak anlamında değil. Biz bunu kişisel olarak da kullanabiliyoruz. Mesela Feng Shui'de 4 sütun okuması dediğimiz Bir nevi astroloji haritası gibi diyebilirim ama tam olarak öyle de değil. Bize elementlerimizi verir. Bunu kendi hayatımızı düzeltmek, işte nasıl bir iş size uygun, ne yiyip ne içmelisinizden, hangi meslek sizin olmalı ya da işte ne renkler giymelisiniz gibi şeylere kadar kendi hayatınızı kişisel olarak da, hani bireysel olarak da sadece uygulayabilirsiniz. Ya da işte Çin burcunuzu bilmek, elementlerinizi bilmek, aşk hayatını işte nasıl düzenleyebilirsiniz? Sizin için sağlığınızla ilgili bir sıkıntınız var mı? İşte önünüzdeki yıllarda ne görünüyor? Bunları bile Feng Shui ile öğrenebilirsiniz. Her zaman evde bir eşyanın yerini değiştirmek değil, yani söylemek istediğim o. Birçok farklı konuyla ilgili olabiliyor. Bir de Feng Shui'de en çok bana söylenen, mesela diyor ki ben bir yerde okudum, İşte şu yön dediler ama siz şimdi bunun için bu yön demişsiniz. İşte orada şöyle bir şey yazıyordu bu konuyla ilgili ama siz yatak odası ile ilgili böyle demişsiniz falan diye farklı konular bana gelebiliyor. Bunun nedenleri Feng Shui'de birçok farklı ekolün olması. Yani bir Feng Shui bir öğreti ama onun uygulama şekilleri az önce söylediğim gibi çok katmanlı bir şey. Farklı farklı konular var. Mesela bir Bagua haritası dediğimiz sabit olan, bütün evlere aynı şekilde uygulanan bir çalışma şekli var. Coğrafi konuma göre, evimizin ya da iş yerimizin etrafındaki coğrafi etkilere göre çalışılan bir şekli var. Uçan yıldızlar dediğimiz tamamen bir matematik hesaplaması olan, içinde zaman ve pusula yönlerini, gerçek pusula yönlerini kullandığımız ki en çok kullanılan budur ve en hızlı çalışan budur aslında. Çünkü zamanı yok sayamayız Feng Shui'de dediğim gibi. Böyle bir uygulama şekli var. Ve de çok eski yıllarda Çin'de pusula ilk icat edildiğinde güney üst tarafta kalıyordu. Şimdi normalde bizim kullandığımız pusulalarda ya da biz yön dediğimizde kuzeyi hep yukarıda biliriz. Ama daha yani ilk pusula bulunduğu zaman en üstte güney vardı. Çünkü güney iyi bir yön olduğu için o zaman pusulada onu baz alınarak yapılmış. Dolayısıyla geçmişten gelen de bazı böyle kafa karışıklığı yaratacak bilgiler var. O yüzden bir bilgiyi okuduğunuzda belki birkaç yerden check etmek ya da her zaman bir uzmanla çalışmak çok daha doğru oluyor. Çünkü bazı bilgiler kullanıla kullanıla ya da kulaktan kulağa çok farklı hallere dönebiliyor. Dolayısıyla emin olduğunuz kişilerden hani bu bilgiyi almak, doğru olup olmadığını belki check etmek çok daha faydalı olacaktır sizin için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine sorularınız olursa lütfen videonun altında belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım hayatınıza güzellikler getirir. Hoşça kalın.